Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox oynayacağız. Arkadaşlar Roblox'ta da Escape Ani-tron diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu oyunu bu oyunu oynam oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun olacak göreceğiz. Arkadaşlar bu arada yarın Yarın video atamayabilirim arkadaşlar. Ama sonra yine de atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi galiba bunu indireceğiz. Tamam kaç kaç kaç. Tamam kaç abi. Ha? Ne oluyor? Allah. Ya abi obilerde en sevmediğim şey budur. Arkadaşlar nereden gideceğiz? Allah. Allah geliyor. Dur oyunun sesini aç. Allah. Yanlış yerden gittim. Allah. Tövbe. Tövbe station. Abi korktum lan. Abi. <laughs> Ne oluyor lan? Kanka bak korkutma çok. Ee, abi Allah. Allah kahretsin. Kaçmamız gerek arkadaşlar. Abi geliyor. Lan. O öğretmen de çok korkutucu lan. Bu ne oğlum? Kaç kaç kaç. Burası mı? Allah kahretsin. Ya abi çok fena jump scare atıyor. Ben bunu sevmedim ya. Tamam abi inşallah ya kazanacağız. Hadi bakayım. Ya bu buradan geliyor. Ya buradan geldiğine göre yol buradadır. Aa, aynen. Doğru bildim. Aha burada. Kaç. Ah. Ha, ne oldu? Ani-tron kaçtım. Galiba bundan da Ani-tron abi. O adı böyle olduğuna göre. Tamam abi. Şimdi buraları yaparız. Lan. Oğlum ben nooblaşmışım lan. Uzun zamandır noob... Ay, uzun zamandır obby oynamıyorum. Speedrun yapıyoruz arkadaşlar. Hadi tamam. Geçtim abi. Şurayı da geçelim hemen. Tamam. Havalandırmadan düştük. Ne oldu lan? Aa bu düşüyor galiba bak. Aynen düşüyor. Ya. Ya. O dur. Speedrun yapmamız gerek. Allah. Bismillah. Allah. Dur. Abi. Ya nasıl öldüm ya? Değmedim ki. İçimden geçti ha. Heh. Dur. Hadi. Tamam geçtik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz. yedinci seviyedeyiz. Dur.
Lan. Tamam. Geçtik arkadaşlar bu bölümde. Aa, basket sahası. Çok severim. Abi topu ver oynayayım. Lan niye topu vermedi? Onu Allah kahretsin, ne oluyor lan? Ya kanka burada da gelme yani. Bak olmuyor kanka bak. Öğretmencim tamam, kötü bir çocuğum yapma. Tamam. Tuvalet. Allah. Allah. Robotlar tuvaletine girdim. Ne oluyor lan? Heh. Allah. Şöyle geçsek. Ah. Niye geçemedim ya? Tamam arkadaşlar. Geçeceğiz. Geçeceğiz. Arkadaşlar sakin. Tam geçtik. Geçtik abi. Tamam şurayı da geçelim şöyle. Ya bak ben burada hep ölürüm. Bak normal bir kısımdır ama ölürüm burada arkadaşlar ben. Allah. Tamam abi geçiyoruz. Tamam arkadaşlar. Geçtik. Tamam. Arkadaşlar siz beğendiğiniz ve oynamamı istediğiniz oyunları siz bana söyleyin. Ben her zaman oynarım arkadaşlar. Tamam abi şimdi ineceğiz. Lan ne oluyor? Oğlum ne geliyor lan, bir şey geliyor. Ördek geliyor galiba. An lan nasıl ördek? Ko kaç kaç kaç. Korktum oğlum. Allah. Allah kaçın arka arkadaşlar korkuyorum. Tamam abi kaçtık. Tamam arkadaşlar. Ee, merdim. Oha. Ya kanka biraz bu kötü bir okul galiba. Bu ne lan? Allah. Bismillah. Ölmeyelim abi. Tamam abi kaçıyoruz. Tamam arkadaşlar. Tamam sorun yok. Eh, tamam. Tamam şimdi buraları geçeceğiz. Tamam kolay. Tamam abi şimdi buradan gidiyoruz. Kapı mı var? Sanat kapı mı? Ya şu Roblox'un çevirmeleri arkadaşlar sizce de kötü değil mi ya? Şimdi buradan git diyor. Nere bura? Allah. Hmm. Galiba değmeyeceğiz bunlara. Öyle bir şey demek. Tabii. Tamam kaçtık abi. Tamam arkadaşlar. Şimdi dur. Lan. Kaçış var mı? Lan. Oğlum kaçış yok. Allah kahretsin, ne oluyor lan? Allah.
Aa, kaçış yok. Kanka kaçış yok. Tam yakala. Abi kaçış yok ki. Ne yapacağım abi? Dur. Şu ileride tırmanma yeri var. Oradan mı gideceğim? Şurada da bir kapı var. Dur. Ah nasıl ya? Abi içimden geçti ya bu. Hah, ama niye kafam böyle? Dur. Heh. Tamam abi geçtik. Aa, lan buradan gideceğiz doğru. Abi açıl. Tamam. Tamam abi geçiyoruz. Geçemedim lan. Ha. Kafeterya. Tamam. Tamam arkadaşlar şimdi bakalım kafeteryada da bir şey yaptık. Bu ne lan? Lan? Kanka aşçı, aşçı. Oğlum bu ne lan? Herkes robot lan. Dur kaç kaç kaç. Allah kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum bu ne lan? Ya. Kanka kanka yakalama beni. Allah. Bu fena jumpscare atardı ha. Korktum. Savaş mı? O, lan yanlışlıkla suya atladım. Tamam abi yüzüyoruz. Ya Roblox'ta yüzmek güzel aslında. Oh mis gibi. Oh rahatladım. Oh mis gibi. Arkadaşlar günlerden on iki Mart da bugün. <laughs> Keşke yaz olsaydı. Dur. Tamam gidiyoruz. Dur. Heh. Heh şimdi gelin. <laughs> Arkadaşlar gelin. Şuradan atlayalım. <laughs> Dur şaka yaptım şaka. Atlanabiliyor mu? Çok merak ettim ya. Bekle ya. Deneyeceğim. Ah be. Tırmansaydı çok güzel olurdu. Gordon mu? O ne demek şimdi? Dur. Abi şurada şu oyunda kapı açma sorunu var ya. Ya niye bilmiyorum ama çok sinir. Basa girme. Ee, gideriz kanka. Ne oldu lan? Lan? Aa! Allah kahretsin. Allah! Oğlum bu ne lan? Ay korktum. Ay. Kaç kaç kaç. Tamam. Ne oluyor oğlum? Allah! Kaç kaç kaç. Oh, ah. Ah, kapak olsun abi. He? Ne oldu? Ne oldu? Ee, böyle kurtulurum işte.
Oğlum cam açık lan. Oğlum cam yok. <laughs> Kanka cam yok. Otobüste cam yok. Bu ne lan? Bakalım. Arkaya bakalım. E ne oldu lan? Yiyorsa gelin lan. Sıkıyorsa gelin. E, e, arkadaşlar kurtulduk. Tamam abi. Kolay bir obiydi arkadaşlar. Bakalım ne olacak en son. Aa. Abi bak böyle şeyleri çok severim. Aç kapıyı aç. Kanka kapı. Kapı. Lan. Lan. Eee. Dur lan, niye sürekli oraya giriyorum? Fat Peps YouTube. Abi güzel hobi yapmışsınız, tebrikler. <laughs> Şunları alabiliyor muyuz? Aa çok iyi. Allah. Dur dur. Dur dur. Koşarak geriye döneceğim. Bakalım ne yapıyormuş bu enayiler. <laughs> Ne yapıyorsunuz kanka? Ne, ne haber? Aa bak ee, zorlamışlar. Abi çok kolaydı. Ve arkadaşlar ve burada arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, ne desem abi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm, sağlıklı kalın arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun. Geçmiş olsun Türkiye arkadaşlar. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.